Şehir kalabalıktı. Güneş tam tepedeydi, sokaklardan yemek kokuları yükseliyordu. Büyük bir evin avlusunda gösterişli bir sofra kurulmuştu. Sofranın üstünde altın tabaklarda çeşit çeşit yemekler vardı. Etler, tatlılar, ekmekler ve mis gibi kokan baharatlı çorbalar. Zengin bir adam dostlarını ağırlıyordu. Kahkahalar eşliğinde yiyor, içiyor, kadehler kaldırıyorlardı. O sırada evin kapısının önünde küçük bir çocuk belirdi. Çıplak ayaklı, üstü başı toz içinde, gözleri açlıktan buğulanmıştı. Kokusunu aldığı yemeklere bakıyor ama içeri girmeye cesaret edemiyordu. Karnı guruldayarak sofraya göz dikti. Çocuğun gözlerindeki yalvarış aslında sokakta aç gezen nice insanın sessiz çığlığıydı. Hizmetkar onu fark etti. "Git buradan" diye kovdu. Çocuk başı eğik bir şekilde geri döndü. Ama ayakları ağırdı çünkü açlığın yükünü taşıyordu. Tam o anda sofradaki davetlilerden biri ayağa kalktı. O kalabalığın kahkahaları arasında çocuğun halini görmüştü. Sofraya geri dönmek yerine kapıya yöneldi. Çocuğun arkasından seslendi. "Dur evladım, gitme." Elinde bir tabak yemekle geldi. Çocuğa uzattı. Çocuğun gözleri ışıldadı, elleri titreyerek tabağı aldı. O an zengin sofranın görkemi değil, merhametin gücü parladı. Peygamber Efendimiz buyurur, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Buhari, Edeb 28. Bu hadis sofradan daha değerliydi. Çünkü gerçek zenginlik sofrada değil, kalpteydi. Hikayeyi dinleyen sahabeler de anladı ki Allah katında asıl değer malın çokluğu değil, paylaşımdır. Ey dinleyen, sen olsaydın ne yapardın? O sofrada oturup görmezden mi gelirdin? Yoksa ayağa kalkıp çocuğa bir lokma verir miydin? Belki bugün senin sofranda çeşit çeşit yemekler var ama bir başka köşede karnı aç insanlar var. İşte Allah seni orada sınıyor. Zenginliğin gerçek anlamı paylaşabildiğin kadardır. Şimdi kendi hayatına dönüp bak. Komşunun, akraban, ihtiyaç sahibi tanıdıkların. Sen tok yatarken onlar aç mı? Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen olsaydın ne yapardın? Yorumlara yaz. Ben paylaşmayı seçiyorum. Çünkü bir lokma ekmek bazen bir çocuğun gözlerindeki umudu yeşertir.